Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün bir Minecraft çekilişi yapıyorum. Minecraft çekilişinde ee, yapmanız gerekenler aslında belli. Yani önceden yapmış olduğumuz arkadaşlarımız var ve ben de onlar gibi bir e, Minecraft çekilişi yapıyorum. Elimde az ama bir adet var. Çünkü bir adet, ikinci adetini e, yanlışlıkla düşürmüşüm. Kağıda yazdım. Bilgisayara geri zekalı gibi kaydetmedim. E, bir gitti, bir tane kaldı. E, şimdi arkadaşlar bu elimdeki e, çekiliş sonuçlarına göre e, bunu böyle vereceğim işte falan, iki e, sonuçlarının videosunu çekeceğim. Yapmanız gerekenler belli. E, kanalıma abone olmanız, yani desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmanız, e, yorumlarda Skype adresinizi yazabilirsiniz ya da Face adresinizden bana arkadaşlık yollayabilirsiniz. Ee, Oyuncu Korsanı e, bir sitem var. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Fark etmez. Ee, ya da ben size ulaşırım. Ama Skype'ınızı yazın. Ee, abone olun ve bu videoyu paylaşın. Ee, ana sayfanıza bakacağım. Bakacağım. Eğer eğer yapmadıysanız zaten bir kazanan bir de yedek yapacağım. Bu yedekte e, kazanan kişi eğer ulaşamayıp paylaşmazsa yedeğe döneceğim ve yedeğe hediye edeceğim. Yani paylaşma. Yedek de yapmazsa tekrar yaparım. İlle biri paylaşacak yani. O yani arkadaşlar demek istediğim yapmanız gerekenler e, kanalıma abone olmak, e, videoya like atmak, paylaşmak ya da like atmanıza gerek yok. Size bağlı arkadaşlar. Gönlünüzden ne koparsa işte like atabilirsiniz. E, videoyu paylaşmanız ve yorumlara Skype adresinizi yazmanız ve katılıyorum yazmanız altına. Katılıyorum yazın yeter. Çünkü katılıyorsunuz, nereden bilebilirim? E, katılıyorum yazın ona göre. Skype adresinizi, e, Skype adınızı ve e, katılıyorum yazın. E, kanalıma abone olun ve neydi lan? Ha, ve e, videoya like atmak isterseniz atın. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olun. Videoya like atmak isterseniz atın. Videoyu önemli bir şekilde kesinlikle paylaşın sayfanızda ve e, yorumlara Skype adresinizi, yani adınızı ve e, katılıyorum yazmanız. Bu kadar. Bundan başka yok. Elimdeki premium'u size vereceğim. Sonuçta bakın ben bile alamadım. Yani premiumsuzum. Ama ben de yakın zamanda Allah izin verirse inşallah alırım. Her neyse arkadaşlar, premium sonucunda umarım iyi şanslar. Ee, iyi olan kazanır. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere veya çekiliş videolarında. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.